Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Süper Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi tüm çekilişlerimiz Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştirilmektedir. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişine özel 60 adet top şeffaf tüplerimizde gördüğünüz gibi yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor. Tüm çekilişler canlı olarak ve çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor sevgili izleyiciler. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ederim. Süper Loto çekilişine başlamadan önce kuralları sizlere hatırlatmak isterim. Makinemiz sizler için 60 adet toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Süper Loto çekilişi heyecanında ayrıca 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatalım. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. Süper Loto çekilişi heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 178 milyon 703 bin 675 TL. Bakalım bu akşam kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimiz 21.32'yi gösteriyor sevgili izleyiciler. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve Süper Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Evet, makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırıyor. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak?
Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 25 oldu ve devam ediyoruz. Sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiyangoonline.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Ve ikinci şanslı numara 19 oldu. Sıra geldi üçüncü şanslı numarayı öğrenmeye. 60 ve devam ediyoruz. Dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve makinemiz tarafından belirlenen dördüncü şanslı numara 30 oldu. Sırada beşinci şanslı numara var. Daha önce de belirttiğim gibi Süper Loto çekiliş heyecanında 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. 27 ve sıra geldi son şanslı numaraya. Heyecanımız giderek artıyor. Bakalım son şanslı numara ne olacak? Ve 37 son şanslı numaramız oldu. Kazanan numaraları bir kez daha tekrar edelim. 19, 25, 27, 30, 37 ve 60. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Süper Loto çekilişimizin sonuna geldik sevgili izleyiciler. Bizler her salı, perşembe ve pazar saat 21.30'da tekrar sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam saat 20'de 10 numara ve sonrasında da Çılgın Sayısal Loto saat 21.30'da Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Şans her daim sizinle olsun efendim. Hoşçakalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.